Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Beyler bugün Mondeo ile muayeneye gidiyoruz. Böyle soğuk bir pazartesi sabahından herkese günaydın. Şimdi arkadaşlar bu arabamız biliyorsunuz sıkıntılı bir arabamızdı. Daha doğrusu sıkıntısı büyük değilmiş de bize sıkıntı açtı, canımızı sıktı, bir hafta kadar uğraştırdı. Arabanın sıkıntısı çözüldükten sonra eski fiyatı almak isteyen birkaç arkadaş daha oldu. Biz dedik ki baba bu arabanın sıkıntısı kalmadı, bu şekilde satacağız. Sıkıntısı varken kimse yani çok şey yapmadı. Birkaç kişi dedi 45 vereyim 50 vereyim dedim baba teşekkür ederim teklifleriniz için. Ben o paralar kurtarmaz dedim. Ben maliyetine veriyorum. Sıkıntıyı da bilmiyorum. Belki 1 liraya çözeceğiniz bir şey. 1 lira bile gitmedi yani. Adam geldi hortumu taktı, iş çözüldü. Biz veriyorduk yani o şekilde, alanda olmadı gibi şeyler. Bir de adam hani gönül koy. Bir tane dayıyla bir hafta seviştik böyle telefonda. O arıyor ben arıyorum, o arıyor ben arıyorum, o arıyor ben arıyorum. Abi alıyor musun? Ya dur ustamla görüşeyim. Ustadan işte 3 gün sonra cevap geliyor. 5 gün dedim abi o ben dedim arabayı yaptırdım çoktan dedim, o paralar kalmadı. İstersen dedim muayeneli sana dedim farklı bir fiyata verelim. Şimdi alırken fiyat verdik, nazar oldu gibi düşünüyorum bu araba ama. Şimdi sıkıntısını inşallah gidereceğiz baba. Muayeneden sonra bugün bir de bir temizliğini memizliğini yaparım, ilanı atarım. Arabada zaten büyük bir şey yok. İnşallah muayeneden de geçer sıkıntısız bir şekilde. Muayenede görüşmek üzere. Şimdi beyler arabanın her şeyi tamam. Arabayı bıraktık. Şöyle bir gariplik var. Araba kanala kadar giriyor. Kanalın kapısında akümüz boş olduğu için, akümüz sıkıntılı olduğu için kanalın kapısında çalışmıyor. Uzman arkadaş da diyor ki mecburen kanalın kapısında takviye yapamayacağımız için ben seni içeriye alamam diyor. Şimdi arabanın aküsünde problem olduğu için içeriye girmiyor araba. Arabamız şimdi benim de dükkana geçmem lazım. Satışımız var inşallah. C3'ü ekspere soktuk. Adana'dan geldi arkadaşlar. Esnaf arkadaşlara vereceğiz. Arabamız Murat abiye emanet. Şimdi abi bu arabanın egzoz muayenesini yaptım. LPG projesini çizdirdim. Sana teslim ettim. Arabayı muayeneye sokacağız. Anahtar teslim bir şekilde yapacağız. Daha önce vaktimiz olduğu zaman uğraşıyorduk arabayla.
İnşallah bugün bitiririz ya.
Bir günlük iş yani araba, örnek veriyorum şu an mesela silecekleri çalışmıyor abi. Araba bir soğusun, bir de su eksiltiyor. Su ekleyeceğiz. Onun dışında bir problemi kalmadı. Arabanın biliyorsunuz baba bu araba durduğu yerde airbag patlatmıştı. İşte boğaz kelebeğinden dolayı dedi ki gaz yemiyor. Halbuki hava filtresinin hortumundan dolayı gaz yemiyormuş bu araba. Hortum çıktığı için. Bu arabaya dedim ki maliyetine veririz 79 lira dedik. Millet kemküm etti. Şimdi o arabayı muayenesini yaptıktan sonra hani örnek veriyorum bu arabayı yine 120 satacağını bildiğim halde bile yine 100 liralara falan vermeyi planlıyorum. Böyle rakam konuşuyoruz, sonradan diyoruz pişman oluyoruz rakam konuştuğumuz. Al diyorlar şu para dedim. Mesela C3'e dedik 182'ye kadar dedik öncesinde. 182'ye çok müşterisi geldi. Gelen 182 alsa vereceğiz. Şimdi ben şunu anlatamıyorum.
Ahmet çalışıyor mu şimdi? Evet, çok stop et, çalış çok.
Ne Ahmet?
Abi araba yani şey var yani, evet bas yani burada hallet Murat patron abi.
Çok problem var abi. Bu araba
Her şeyini lazım muayene istasyon halletti.
hepsini hallediyoruz.
Evet
Ahmet kankam her şeyle ilgilenecek.
yani araba kaç tane problem var, kusur musur her şey var. Gel buraya muayene geçti yeter.
Her şey on numara.
Evet evet, lastik mastik her şey her şey.
Silecek milecek, ampul mampul fark etmiyor.
Her şey abi.
Korna morna. Şimdi baba ben arabayı bıraktım. Aracı muayeneden geçmiş şekilde inşallah akşam ya da yarına teslim alacağız. Geç olsun güç olmasın 100-200 liralık işler bunlar diyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi beyler bu geçmez denilen Mondeo, bela denilen Mondeo muayeneden geçti. Tabi Murat abim sayesinde. Ben ona güvenerek alıyorum zaten bu çekme belgeli arabaları. Baba arabamız giriyor. Biliyorsunuz sistemi. Araba neyden kalırsa onları yaptırıyoruz. İşte ağır kusur, ön kemer kilitleri yok. Kullanılmaz durumda, tutmuyordu o kemerler. Gaz sistemi onaysız. Biz ilk sefer girdiğimizde tankı değiştirdiğimiz için tankın şeyini proje çiziyorlar bu tank değiştirdiğinizde. Projeyi içeri vermeniz lazım. Birçok kişi bunu bilmediği için tekrara kalıyor. Biz de aynı şekilde araba kalacağı için vermedik daha doğrusu. Bir yandan da unuttuk. Bir de lastik profilde sınırları, derinlik sınırı aşılmış. Yani lastiklerden kalmış. Baba hallolmayacak şeyler değil, hemen hallettik. Aynı gün muayenesini yaptık. Tabii şu an ertesi gündeyiz ama o gün yetişmediği için bir günlük bir işti normal. Bir günlük de değil. Bir saatte yapacağımız bir işte. 14 tane hafif kusurumuz var. Çok önemli değil. Hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Şöyle de gösterelim abi. 2025'e kadar muayenemiz var. Arabamızda benzin full. Arabamız ilk başta anlattığım muhabbet şeymiş. Doğru mu abi? Ben arabayı bıraktım kaçtım vallahi. Dedim abi satışım var, bir araba alacağım. LPG ile benzin aynı anda çekiyor araba. O yüzden bu oluyor, çalışmıyor. Hatta biz fazladan yağ koymuşuz araba yağ kaçırıyor diye. Su kaçırıyor diye işte o kısmı Panfix'te Manfix'te bir şeyler yaptık. Falan filan. Hatta gösterelim şöyle. Sabah bir saat onunla uğraştık ya. Yoksa biz arabayı sabah teslim aldık. Dün araba muayeneden geçti. Ya şimdi millet diyecek ki abi öyle iş yapıyorsunuz, böyle iş yapıyorsunuz. Herkes bir şey söylüyor abi. Biz icraat yaparız. Hani yapın, kralını siz yapın, biz izleyelim. Millet şimdi adam almış abi sıfır Clio veya adam hayatında arabası yok, yorum yapıyor. Böyle bir arabayı abi çöpe mi atacağız? Atmayacağız. Bu arabanın da işlemleri yapılacak. Getir abi şuraya çekebiliyor musun? Şu İran yapıştırıcısı ve Panfix yardımıyla şurada radyatör çıkışından su kaçağımız vardı. Etrafına sürdük, halloldu, bitti gitti. Normal şartlarda farklı bir ustaya gitsen der ki bu tamir olmaz. Git der radyatör al gel. Şimdi arabamızın bir güzel kuaförü olacak. Bu arabayı ilanı atacağız arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum videonun başına bir rakamlar söyledim ama o rakamları verir miyim? Para harcadık arabaya. Harcadığımız para 10 bin lira 100 bin lira değil. 1000 lira 1500 lira harcayacakken 2000 liraya mal oldu bize bir muayene. Yapacak bir şey yok. Eski arabada her şey sürprizlerle dolu. Yani düşündüğümüz kadar bir masraf çıkmadı arabada.
Arabanın aslında bir şeyi yoktu. Arabanın işte adı çıktığı için bir kere bir şey yapıyor lan diyorsun, lanet olsun uğraşmayayım. Millet diyor da diyor bu arabayı işte videonun başında bir rakam söyledik ama neyse ben yazdığım rakama bakın arkadaşlar. Şu an video esnasında bir rakam söylüyoruz. Sonra işte videodan sonra araba talep görüyor, farklı bir şey oluyor, farklı bir seçenek oluyor, masraf ediyoruz. Kafamız değişiyor, düşünce yapımız değişiyor. Şimdi dünle bugünkü düşünce yapımı aynı değil. Bu araba sunrooflu otomatik vites araba. Bunu 100 liraya mı, 110 lira, 115'e falan veririz değil mi ya? Şimdi öyle söyleyeyim, bakmışsınız 135'e ilan atmışım, belli olmaz. Abi şimdi diyelim ben arabamı getirdim, seni hiç tanımıyorum. Böyle bir arabayı muayeneye soktum. Bana yazdılar 5 tane 10 tane ağır kusur. Nasıl yapıyoruz?
Hemen bakıyoruz ona. Fren test makineleri.
Numaran nerede abi?
Numara evet bana
Buradaki numarayı sana ait, doğru mu abi? 532 518 16 43 abi arıyorsun, diyorsun benim arabam muayenede kaldı. Herhangi bir istasyonda kalmış ol. Muayene kağıdının görüntüsünü atın. Örnek veriyorum, lastik mi yazlar? Hangi lastiği yazlar? Şu lastiği yazlar. Murat abi randevusunu alır. Gelir burada lastiği takar.
randevu alıp geç.
Adam girer çıkar. Kaç lira? 100 lira, 200 lira, 300 lira. Onun telefonu görüşürsünüz. Arabanın modeline, lastiğine örnek veriyorum. Ampul yanmadı, ön takımında bir eksik oldu. Frenlerinde bir eksik oldu.
Tabii her şey.
Fren sistemi A'dan Z'ye burada yapıyoruz her şey dahil. Fren sisteminde fren testimiz de var.
Fren testimiz, her şeyimiz var.
Testi dahil. Hani araba burada testten geçene kadar her şeyini ayarlıyoruz sağ sol. Fren testinden kalma ihtimali yok. Ön takımdan kalma ihtimali yok.
Sıfır.
Onun dışında ne var abi zor bu muayeneden geçmek? Zaten ampulleri saymıyorum.
Ampuller var, şey sileceklerdir, sigortadır.
Sileceklerde.
Başka bir şey.
Mesela abi sanayiye gidiyorsun, arabama diyorsun ki sileceğim çalışmıyor. Adam diyor ki beyinciye git. Beyinciyle ne alakası var o işin?
Bir alakası yok.
Uğraşmamak için adam diyor ki beyinci, her şeye beyinciye git diyorlar.
Yani ya sigortadandır ya kol çıkmıştır yerinden.
Veya abi aküden direkt şey çekeriz.
Aküden direkt ben kablo çekeriz.
Direkt elektrik veririz.
Direkt elektrik veririz.
Yine de geçiririz biz o arabayı muayeneden.
Yine de geçeriz. Muayene geçeriz.
Kalma ihtimali yok. Herhangi örnek veriyorum. Karşıda siz arabanızı soktunuz. Arabanızdan korkunuz var. Sıkıntısı var arabanın. Atın baba bu numarayı. Numarayı çeksene be. Atın baba bu numarayı WhatsApp'tan. Şu arabam bu sıkıntısı var. Ne kadar hallolacak? Şu paraya hallolacak. Randevusunu da Murat abi ayarlasın size.
Hallederiz. Randevu
Direkt gelsin. Yapılsın geçsin yani. Hani belli randevudan bir saat önce gel. Arabanın problemine göre. Bir saat veya 2 saat. Mesela hatırlıyor musunuz? Bu hangi arabaydı abi ya? Bir dünya kusuru vardı. Aynı günün akşamına geçirmiştik. Bu arkadaşlar hatırlar muhtemelen oradan.
Citroen miydi? Hangisiydi?
Citroen miydi? Bir ay kadar önce bir arabamız vardı çok problemli. Benim ise zaten o araba muhtemelen çok problemlidir. O araba da geçti, bu araba da geçti. Hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Beyler, sattığım araçların ilanlarını görmek için sahibinden.com'dan Gökay Auto Otopya olarak aratabilirsiniz. Bana satmak istediğiniz araçlar için yine aynı şekilde oradaki numaramdan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.